Dikkat! Bu videodaki konuşmanın sesi çok kötüdür. Lütfen kötü ses dinlemek istemeyen ve çıkacaksa küfür ekler lütfen videoyu kapatsın ya da gitsin. Benim burada moralimi bozmayın. Koduklarım atın aşağı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Moruk. PES 13'te UEFA Şampiyonlar Ligi yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, sıradaki maçımız Dinamo Kiev ile hemen hiç beklemeden başlayalım. Hadi bakalım. En son Benfica ile berabere kalmıştık. Çok sinirlenmiştim. Lanet. Bu maçı yememiz lazım.
Welcome to the sixth group stage match of the UEFA Champions League.
İstese yenilmemiştik ama o da bir şey. Neyse hadi. Hadi hadi hadi.
Champion Jim Beglin is here alongside me. The teams then, Dinamo Kiev against Barcelona.
Ay. Al şunu al.
This is very pleasing on the eye. Here's Valbuena.
Heh, hadi dokun. Güzel.
Iniesta on the ball.
Güzel. Messi kaç işte şimdi öyle. Şimdi. Çok iyi. Çek sağına. Çek bir tane daha.
Messi is marauding forward.
Aa. <laughs> Yapma ya.
Well, he didn't have much on there. I thought he had to do
Pike koş. Helal.
Here's Messi.
Bak.
Messi!
Bak hadi be.
That's an admirable save. I thought he was magnificent then.
Kaleciyi övüyor adam ya.
No way to get anywhere near that.
O şut övmüyor da.
What a save.
Adriano sen ne tür bir gerizekalısın. Bunu ben kadrodan çıkarayım ya. Öf be adamım.
Holds onto the ball. He takes a shot.
Hadi be.
That's halted the danger.
Neymar helal olsun.
Oh, that was a fine solo effort.
Hadi Iniesta göster hünerini.
Skill. He's certainly a player who can single-handedly make a difference.
Şu adamdan kurtulmamız lazım. Çok iyi kurtulduk.
It's opened up nicely for him.
Ve hadi be. Hadi be.
Here they come once more.
Oh be.
Oh, well taken.
Gol olmayacak <laughs> sandım.
Fantastic from Messi.
Oh be.
Barcelona strike first.
O nasıl bir şut Iniesta öyle ya.
A great goal from a frankly unlucky Well, such a tough angle, but he's managed to squeeze the shot past the keeper.
Korktum lan gol olmadı diye. Oh be. Ama nasıl gol? İşte.
Great finish.
Marco.
Good start.
Congratulations. Tıppa.
Don't ease off now. Go and add a second.
Heh, aferin be, şöyle oynayın. Koş lan, bir daha pas. İşte bu be. Barcelona bu. Barcelona bu. Bu. Vur ona Neymar. Vur ona. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aferin. Bak Dinamo Kiev kolay takım. Bunları atabildiğimiz kadar atalım. Benfica'ya atamadık bak. Şimdi bas. Aferin be, işte böyle. Execution. Neymar, Allah'ım ya, şunları yapmayın işte bebeğim. Hemen etmeyin. Mark Robin. İşte bu. Allah belanızı. Oh be. Yiyorduk ha. Şşş, dokun ona. Güzel. Hadi Messi top sür. Adamı yormayalım diyecektim de. Ya salak mıyız ya? Ne yaptık biz öyle? Diğer tarafı çekecektim, yanlış yaptım. İşte bu. Şşt, koş. Niye almıyorsun lan? Of, yüzünden vurdu.
Throw in from a dangerous area again. And he hits it in towards Just not realising their potential.
Oh be, güzel. Neymar. Neymar. Messi. Messi, Neymar, Suarez üçlüsü. Messi çok iyi ya. Adama bak, çok manevratik. Hadi be, apışından geçti ama. Ya faul ver bari ya. Allah'ım. Hayır. Hayır. Oh.
It was a good ball in.
Dokun ona. Dokun lan, dokun, böyle gol mü yenir?
That certainly made things interesting.
Kaleci ne tür bir gerizekalı ya. Değiştireceğim kaleciyi.
One player getting to that because he attacked it with so much aggression and commitment. Tremendous play.
Bravo ya. Jordi Masip kim be? Adriano'yu da at. İkisi de gerizekalı.
They kick off only one ahead now. Listen, goals change games.
Hadi bakalım.
The whole complexion of this one. They have the momentum now.
Ya şöyle kaymayın, beni çok sinir ediyorsunuz. Allah'ım. Kumandayı kıracağım şimdi.
Breaking out quickly here.
Oha ya. Kaleci çıkma kaleci. Hayır kaleci. Heh, aferin. Jordi Alba daha iyi ya, anasını satayım, ne bu?
We've nearly reached the half-hour mark.
Adamlar kaçsa bir. Ah. Vur lan.
And he's got shot on it.
Vur lan. Bu işte be.
And it's taken with some style.
Ah be.
Good, and they're set fair.
Messi ya nasıl vuruyor topa.
Shackles and finished very well.
Yeah, defensively they thought they had him where they wanted him, but he's forever on his toes and he showed terrific movement to manufacture some space and score.
Hadi işte bu.
And the gap is now two.
Hadi. Ah be.
To go two up that lovely bit of space.
Ah be be be. Nereye oldu? Kaleci çıkış mı? Bende. Benim kontrolüm altında. Çok iyi kontrol <laughs> ettim. Hayır.
Jumps for the header.
Aa, gerizekalı.
The finishing hasn't been up to scratch.
Claudio Bravo.
Yeah, creating chances is not the problem here, but finding the back of the net is. They really should be scoring more here.
Heh, aferin. Neymar niye geri koşuyorsun gerizekalı arkadaşım? Messi bak şimdi çat.
Now possibility down the flank.
Gir içeri, gir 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 gir. Çek bir çat daha. Çek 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 çek.
And he's still going.
Vur köşeye. Ah.
Keeper claims it.
A o a.
Vermaelen cuts it out, cuts it out. Messi, his recent scoring record can be described as phenomenal.
Neymar koşamıyor ki. Koşuyormuş lan.
He's finding the net relentlessly.
Oha penaltı. Ya nasıl değil ya? <laughs> Nasıl değil?
It's on for him. It's on for him.
Heh, aferin.
Luis Suarez. Luis Suarez.
Al şunu Messi'ye. Pique kim lan?
Puts it back. Puts it back. Jordi Alba.
Pique'nin ne işi var oğlum burada?
Jordi Alba.
Agar agar.
Valbuena. Valbuena. Yusuf. Yusuf.
Yes sir.
No, that won't be finding its target. Finding its target. The ball is with Messi. The ball is with Messi. He's on the ball. He's on the ball. Taking it? Where's he taking it?
Şşş.
Foul. Foul. Clearly.
Kaçıncı?
Clearly.
36 var mı buradan? Oha tam 36 görüyorsunuz mu işte?
Barcelona with a free kick. With a free kick.
Two options here.
Maçı anlamak artık, kafaya almak bu işte.
Goal or he goes the penalty.
Hissediyorum. Hadi bismillah. Şöyle falso alsa. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Hadi be. Bu çok iyi. O nasıl bir şut öyle?
That had a real sting to it. Real sting to it.
O be. Nasıl vurdu öyle?
I wasn't expecting him to try his luck from so far out, but that was close. I mean, it kept the keeper on his toes.
Jordi Alba tam köşeye. Hadi bakalım. Hadi be.
And it's a corner kick. It's a corner kick.
Çok iyi. Jordi Alba daha iyi ya. Adriano maldı bir tane. Tam düzelt. Neymar. Vur arka köşeye.
He hits it. He hits it.
Yine mi korner ya?
To get in across. It's a corner. It's a corner.
Yavaş. Güzel. Faul.
Half time is now upon us.
Ulan hayvan eken faul var orada.
Well, it's always a good sign. It's always a good sign. Not really playing that well, but they've still got a lead.
Still think they need a lot more with a lot more with. Two goals between the sides.
Neyse 3-1 iyi ya.
Reading 3-1. Reading 3-1. Dinamo Kiev against Barcelona. Barcelona.
Güzel işte bu Messi. Bak hemen kaydı nasıl sığır.
This time the referee may decide that he has to decide It'll be a yellow card for the foul too.
Ver sarı kart, off verdi, aferin. Aferin.
Referee had a good view of it. Barcelona with a free kick. With a free kick.
Güzel.
Jordi Alba, and Iniesta,
Iniesta.
Arda Turan.
Neymar. Neymar. Neymar aradan çıktı. Gol mü?
Could it be a chance? Could it be a chance?
Gol be.
Another goal. Another goal.
Neymar.
They lead by three, and that may just about be that. Just about be that.
Saçına kurban oldu.
He escaped the shackles.
Nasıl çıktı aradan adamım benim.
Looks as if he had no room to try and engineer a chance there.
Tamam, bu maç bizde.
Yet his strength and desire came through. It's a very well worked finish.
He's got two in this game. He's on a hat-trick. They get us underway. Now 3 goals behind.
They get us now.
3 goals behind.
Hayır. Böyle ara pasları istemiyorum. Aferin. Aferin. Çok güzel. Benim bir kem var. O yüzden hiç üşümem. Bak bak şimdi. Hop. Marco geri zekalı. <laughs>
Jordi Alba plays this forward.
Jordi Alba.
Now through to Iniesta.
Hadi be, Iniesta alsa var ya çok güzel gömecektim.
Good footwork, creating the counter-attack.
Al onu. Aferin.
Throw in. That'll be a throw in.
Al helal al. Nereye attı o? Pique ne yapıyorsun?
Pass cut out. Pass cut out.
Pique.
Sit back.
Pique. Aferin adamım.
Here's Luis Suarez. Luis Suarez.
Hayvan herif. Kayma. Adam akıllı oynasana lan. He? Nasılmış? Ha nasılmış? Ha işte böyle alırlar.
Neymar. So far has scored twice.
Yürü be adamım. Neymar adam sen.
Can he now find a finish?
Bak.
Another chance.
Bak. Geri zekalı.
And they escape imminent danger. Imminent danger. Here's Iniesta.
Bakalım şimdi gol olacak mı? Bakalım. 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 Şimdi buraya bir çek. İşte bu.
Who's he going to pass to?
Bak.
Iniesta.
Hadi be.
Iniesta. He struck that really cleanly. Really cleanly.
That was such a good effort, despite the attention of his marker.
Miguel Corazon Kovic.
Really well there, really well there.
İsimlere bak. Çok iyi be.
Here's Messi. Here's Messi.
Allah be. İşte bu be.
Past the defense. It's through.
Bak şimdi sol köşe.
Through.
<laughs> Geri zekalı.
A shot.
Tabii adam odun gibi olunca. Koş ona, koş koş koş. Çok iyi.
Neymar.
Çok sert. Messi. Hadi be, oradan çıksa helal olsun.
Now he's ready for a shot. He's ready for a shot. Ninkovic. Oh, he plays it long. He plays it long.
Neymar Vermaelen. Sana çok güveniyorum adamım benim.
Come through to him. Come through to him.
Iniesta. Iniesta. Jordi Alba. Jordi Alba.
Barcelona paslarıyla deli edecekti adeta ama sıçtık.
Ninkovic. Ninkovic.
İnkıbıt.
Yusuf. Yusuf.
Gelmiyorum, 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 yakalamasın.
Could be interesting. Could be interesting.
Oh my god. Allah korkudan X şey startı bas.
Good stop by the keeper. Stop by the keeper.
Look, we know they're behind. We know they're behind. I just wonder whether they can achieve
Well bena. Hayır.
The chance.
Yeter artık.
Success. Success.
Lan bütün goller kafayı yiyoruz ya, yeter.
They have pulled one back. Pulled one back.
Böyle şey mi olur arkadaş ya?
He did the rest. He did the rest.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch. He fully deserved. He gave it everything he had.
Is there a fight back on the card?
Allah'ım Messi ne yaptık ya, yanlış yaptık.
Fight back on the card.
Bir hareket yapacaktım, salak yapacaktım adamı da.
It's on for him. It's on for him.
Allah. Helal da okumak istemiyorum ama beni buna zorlamayın.
Mascherano. Here's Mascherano. It went out of play. It went out of play.
İşte böyle, aferin.
Jordi Alba. Jordi Alba.
Jordi Alba.
Valbuena. Here's Valbuena.
Seni güvenip de aldım.
Silva.
<laughs> Allah'ım.
Silva.
Vermeyle sen de. Aferin adamım.
The final quarter of an hour.
İşte bu Arda Turan çok iyi bir pas.
Forward. Forward.
Messi çekti tersine.
And he could bring a chance here.
Messi ah.
Bring a chance here. Long pass forward. Long pass forward.
İleriye doğru uzun bir pas dedi ama başarısız bir pas. Messi'nin önüne harika bir pas.
Now Messi.
Messi kaçırdı.
Missed it by the keeper. That was a real chance. That was a real chance.
Oh, that could so easily have been game over. There would have been no way back.
Oyun planı değil, pardon.
There would have been no way back.
Duran topu kullanan oyuncu. Hayır lan, ne oluyor? Messi istiyorum, Messi. Tararat, tararat, agar agar. Of be.
And they have a three-goal advantage.
Of be. Of be. Gole bak ya.
Should be enough.
Bunu sabaha kadar izlerim ya. Böyle gol mü var ya? İzleyin şu golü.
It just couldn't have been placed any better.
Bak ya bak.
Taking the match ball home. Taking the match ball home.
Oh, this has been an immense player.
Adamda nasıl bir sol ayak var ya.
He was just about unplayable.
Plaseye bak bak plase.
Just about irresistible force.
Of be, ne yattı ya.
Irresistible force today.
İzlemeye doyulamayacak bir gol. Şaka yaptım. Sıkıldım bile.
They now enjoy a three-goal lead. Three-goal lead.
Yavaş Messi, sakin ol, tamam. Kral sensin. Agar agar
Messi makes the interception.
Messi. Faul acaba. Faul. Yok, nasıl değil?
Leandro Almeida.
Oo, sinirlendirmeyin beni.
Yusuf.
Yusuf.
Jordi Alba sür topu aslanım. Move to forward. Messi, Neymar.
Plays this forward.
What a Neymar, what a Neymar. Nice Neymar. Neymar. Neymar.
Now seeking to get that ball in.
Messi.
How about they hit their stride now.
Nasıl oluyor bu ya? Nasıl oluyor abi ya?
They hit their stride now.
Bu ne ya?
That is simple.
Oha, orada arkada nasıl gol yazıyordu? Japonca mı o? Dur bakayım. Tamam, siz devam edin. <laughs> Hayır, yanlış bastım. Lanet. Neyse, bir tane daha gol atarsak bakarız.
They have this game in their hands. This game in their hands.
Gol. 6-2. Ve bu golün 4'ü Messi'ye ait.
Iniesta.
Hadi be adamım benim.
That was some strike, but the keeper matched it with a really good save. With a really good save.
Okay, they've got nothing to show for it, but that was a really incisive counter-attack, and it's hard to defend against that type of breakaway.
Allah'ım. Ah be.
A corner.
Aslanım Iniesta ya. Adamım benim. Heh, Messi. Hadi bakalım, bir tane daha aynı şuttan gelemez. Ya da gelir mi?
Messi.
Gelir mi?
Messi.
Gelmedi. Şavkovski. İsmine bak. İsmin ne böyle bebeğim? Bu nasıl bir isim ya? Hadi bakalım. Hadi aslan.
Mascherano. Mascherano. An opportunity down the side. Opportunity down the side. Messi.
Hadi be.
Messi.
Hadi be. <laughs> Adamdan 4 katı kadar şut çekmişiz.
Yusuf. Yusuf.
Şşt. Arda ne yapıyorsun lan? Ha, offside, aferin.
Side the decision that time.
Ben de tam onu diyecektim.
The decision that time. Vermaelen. Vermaelen. Iniesta. Jordi Alba. Jordi Alba.
Allah'ım, o nasıl bir pastı öyle. Hem Messi hem vardı, ikisine de gelmedi.
Who has an assist to his name.
Oh, bitti.
There's the final whistle, signaling the end of 90 minutes.
Bitti. Oh, bitti.
Defensively, they were completely torn apart.
Bitti işte, bu kadar.
They forward, track back, midfield.
Son iki maç kaldı. Gruplarda da son 16'ya kalalım. Bayern Münih yine yenmiş. Saint Germain yenmiş. Real Madrid ne yapmış? Oha, 3-0 yenmiş anasını. Çüş. Zenit yenmiş. Galatasaray sürekli yeniyor lan. Brugge'u da bir kere 3-1 yenmiş adam. Aynı şekilde yenmişti. Oh be. Lan Benfica yine mi yendi ya?
Her grupta ilk iki çıkıyor. 8 tane grup var. Son 16'ları kalırız herhalde ya. Oo, ne oldu? Kura sonuçları. Zenit'le ne eşleşti oğlum? Real Madrid'le niye eşleştirmiyoruz böyle? Evet, son 16'ya kaldık. Evet. Son 16'da ilk ayak Barcelona. Evet arkadaşlar, yine maç maç demiştik. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için herkese, hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın.